İç Oğuza Dış Oğuzun Asi Olup Beyrek'in Öldürülmesi Hikâyesi. İç Oğuzların en büyük beylerinden birisi de Salur Kazan idi. Dış Oğuz beyleri Salur Kazan'ın yaptığı işleri beğenmeyerek ona düşman oldular. Salur Kazan'ın bundan haberi yoktu. Bu nedenle Salur Kazan emrindeki askerlerinden biri olan Kılbaş'ı yolladı ve neler olup bittiğini öğrenmesini istedi. Kılbaş dış Oğuz beylerinin yanına gitti ve Kazan'ın başına musibet geldiğini söyleyerek yardım istedi. Halbuki Kazan'ın başına herhangi bir musibet gelmemişti. Dış Oğuz beyleri ise Kazan'a düşman olduklarını söyleyerek yardım etmeyeceklerini belirttiler. Bu şekilde dış Oğuzların düşman oldukları kesinleşti. Dış Oğuz beyleri toplanıp hep birlikte Kazan'a asi oldular ve Kazan'ın en iyi adamlarından olan Beyrek'i çağırarak onun da kendilerine katılmalarını istediler. Ama Beyrek Kazan'a asi olmak istemedi. Kazan'a bağlılığını belli eden Beyrek'i orada öldürdüler. Beyrek'in haince öldürüldüğünü duyan Salur Kazan çok üzüldü. 7 gün boyunca ağladı. Beyrek ölürken bir vasiyet bırakmıştı. Bu vasiyette Salur Kazan'ın intikam almasını istemişti. 7 gün boyunca çadırından çıkmayan Kazan'ın yanına Kılbaş ve diğer beyler giderek Beyrek'in vasiyetini söylediler. Bu üzerine Salur Kazan askerlerini ve cephanesini toplayarak dış Oğuz beylerinin asiliğini bastırmak için yola koyuldu. Beyrek'in intikamını bizzat kendi almak istiyordu. Dış Oğuz beyleri de Salur Kazan'ın geldiğini duyarak savaş hazırlıklarına başladılar. Dış ve iç Oğuz beyleri bir meydanda buluştu. Herkes kendine bir rakip seçerek mücadeleye giriştiler. Beyrek'i haince öldüren Kazan'ın dayısı Uruz ile Salur Kazan birbirlerine rakip oldular. Salur Kazan Beyrek'in intikamını almak için dayısı Uruz'u öldürmek istiyordu. Diğer beyler de kendi aralarında mücadeleye girişti. Kanlı bir savaş başlamıştı. Uruz ile Salur Kazan dövüşürken Salur Kazan Uruz'a mızrak saplayarak atından düşürdü. Uruz'un attan düştüğünü gören Salur Kazan'ın kardeşi Karagüne atından inerek Uruz'un başını kesti. Uruz'un öldüğünü gören diğer dış Oğuz beyleri de pes ettiler ve Salur Kazan'ın ayağına kapanarak af dilediler. Salur Kazan da onları affederek bu isyanı bastırdı. İç Oğuz beyleri bir ziyafet vererek bu zaferi kutladılar. Savaşta kazandıklarını kendi aralarında bölüştüler. Bu zaferi duyan Dede Korkut da gelerek şanlı beyleri övdü ve onlara bol bol dua ederek koşmalar okudu.